Herkese merhaba sevgili doğa dostları. Bugün çok özel bir bölgedeyiz. Tarih kitapları tarafından Dağlık Frigya olarak adlandırılan Eskişehir ile Kütahya arasında yer alan Türkmen Dağı ve çevresindeyiz. Bugünkü yolculuğumuz Ankara'dan başladı. Güllüdere Köyü üzerinden Gölcük Yaylası'na vardık. Bu lokasyon hakkında bana yardımcı olan, bilgilerime bilgi katan, bana mimandarlık yapan Güllüdere Köyü'nden Muharrem Bey'e selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum. Kendisi İstanbul'da. Umarım en yakın zamanda tanışma fırsatı yakalarız. Dediğim gibi bugün bu bölge çok özel bir bölge. Hem tarihi doku var hem de yaban hayatının Oldukça canlı olduğu bir bölge. Yaban hayatı üretim sahalarından bir tanesi. Bilimsel araştırmaların yapıldığı, doğa gözlemcilerinin çok sık ziyaret ettiği bir bölgeden bahsediyoruz. Türkiye'deki kara akbaba popülasyonunun ciddi bir miktarı gene bu dağlarda yer alıyor. Gene ciddi miktarda geyik popülasyonu var. Yarın da 1825 metre yüksekliğinde yer alan Türkmen Dağı'nın tepesine yürüyüşümüz olacak. Bakalım belki o canlılarla karşılaşma fırsatı yakalarız. Bu bölge hakkında gene videonun içerisinde bilgiler vermeye devam edeceğim. Her zaman dediğim gibi o zaman macera başlasın.
Kendisi çok tatlı. Biraz ekmek verdik. Biraz Beypazarı kurusu. Şimdi makarnasını yiyor. Bölge bitki çeşitliliği açısından oldukça zengin bir bölge. Ağırlıklı karaçam. Özellikle son yıllarda gördüğüm en yaşlı karaçamlar var diyebiliriz. Karaçam ağaçları var diyebiliriz. Zaten bölge kara akbaba popülasyonunun en fazla olduğu yerlerden bir tanesi Türkiye'de. Bu da zaten tesadüf değil. Soğuksu Milli Parkı'nda yaptığımız kampta da bahsettiğim üzere Karaçam'ın üstündeki o yassılaşmış kısma yuvalıyorlar kara akbabalar. Tam onların yaşaması, beslenmesi, nesillerini devam ettirmesi için uygun şartları barındırıyor bölge.
Doğa sürprizlerle dolu. Sabahleyin çok güzel bir havada geldik. Hatta Tevhid'e söyledim. Dedim ki Mart-Nisan havası. Daha sonra da çok kuvvetli bir rüzgar başladı. Buz yağdı, dolu yağdı, yağmur yağdı, karla karışık yağmur yağdı. Şu anda da çok kuvvetli bir şekilde kar yağıyor. Şu anda ilk yaptığımız şey tarpla malzemelerimi kapattım. Çünkü sabahleyin hangi şartta, hangi atmosferle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. 30-40 santim kar kapatırsa eğer yerdeki ufak tefek malzemelerimizi bulamama şansımız var. İlk onu yaptık. Şu anda yer tutmaya başladı. Çadırı görüyorsunuz zaten. Tek tedirginliğimiz sabahleyin eğer 30 santimin üstü kar olursa buradan inme şansımız yok. Çünkü benim aracım 4x4 değil, yere yakın şehir aracı. Bakalım. <laughs> Yaşayıp göreceğiz. Geceleyin bir kontrol edeceğim. Durum sıkıntıya gidiyorsa yapacak bir şey yok. Yarını iptal edeceğiz. Geri döneceğiz. Büyük bir rezillik yaşarız yoksa. Evet, şu anda orman sınırından içeri girdik. Kar kapatmadan akşam için odun stoğu yapmamız lazım.
Karda kapatıyor bak.
Kapatıyor abi, bulmamız lazım. Akşam için bulduğumuz odunlar rüzgarın etkisiyle çabuk tükendi. Şu anda odunumuz yok. Heh. En kötü onlar kalsın abi. Onları sen büyük odun bulana kadar tut elinde.
Tamam.
Ben de çekimden sonra alacağım. Şurada da var.
Nerede?
Sabahleyin ben bu... Bak şurada da var. Ben sabahleyin bu bölgeye dolaştığımda ufak tefek gördüm. Göle yakın olduğu için bu bölgede bitirmişler odunları. Birazcık açılırsak 100 metre 200 metre bulacağımıza eminim. Ama kalınlardan bulalım. İnceler çabuk bitiyor, hiç boşuna şey yapmayalım, enerjimizi tüketmeyelim. Hiç bulamazsak artık şey götüreceğiz. İnceleri götüreceğiz.
İşte çok göremiyoruz ya.
Sis de var abi, hiçbir şey görmüyorum ki.
Bence git.
Hiçbir şey görmüyorum abi. Birbirimizi kaybetmeyelim.
Herkese günaydın sevgili dostlar. Kamplarda bugüne kadar geçirdiğim geceler arasında en kötü gecelerden birini yaşadım diyebilirim. Sabaha kadar çok kuvvetli bir bacak ağrısı durumu oldu. Uyutmadı. 15 dakika dalıyorum, tekrar ağrı oluyor, ağrı kesici içiyorum, geçmiyor. Zaten öncesinde de buraya gelmede 2-3 gündür de 2-3 saatlik uykularla duruyordum. En sonunda artık vücut sabah kalkamadı, öyle söyleyeyim. Hatta bir ara zorladım, sabahleyin kalktım, baktım dışarı. Kendimde o enerjiyi hissedemiyorum. Dışarıda da inanılmaz bir fırtına vardı. Göz gözü görmüyor. Sis geliyor, bulutlar geliyor. Saate göre zorlayabiliriz yukarısı için ama zor gözüküyor. Bir çevre gezisiyle belki kampı noktalandırabiliriz. Ama gene de doğada olmak harika. Onu şu anda keyfini çıkartıyorum. Her ne kadar aksilikler olsa da. Kahvaltıdan sonra kendimizde ufak bir güç kuvvet hissettik. Biz de yeni bir karar aldık. Hedeflediğimiz Türkmen Dağı zirveye doğru yola çıktık. Biraz geç yolculuğumuz başladı. Öğlenleyin saat 1'de başladı. Ama hedeflediğimiz zirveye ulaşmak için şu anda kendimizi zorluyoruz. Hala bacağım çok ağrıyor ama hedefe ulaşacağız bakalım.
Şu anda terk edilmiş bir kulübenin içinde rüzgardan saklanıyoruz, korunuyoruz. Korkunç bir soğuk var. Hissedilen sıcaklığı anlatamam size. Rüzgar çok sert olunca hissedilen sıcaklığı düşürüyor. Şu anda Tevhid de dinleniyor. Gayet güzeldi.
Çok rüzgarlı, çok soğuk ama manzara da güzel, yürüyüş de güzeldi, rotamız da güzeldi. Şimdi bir sıcak çayımızı içeceğiz, kendimizi ısıtacağız.
Şu anda eski bir volkanik dağ olan Türkmen Dağı'nın zirvesindeyiz. 1825 metredeyiz. Eskişehir ile Kütahya arasındaki kesişim noktasındaki dağın üzerindeyiz. Bu dağ esasında çok özel bir dağ. Eski bir yanardağ olduğu için buradan çıkan tüfler Frigyalıların yaşam alanları olan Frig vadilerini oluşturan tüfleri meydana getirmiş bir dağdan bahsediyoruz. Daha sonra o tüflerin oluşturduğu kayaçları oyarak kendileriyle o vadilerin içerisindeki yerlerde kendilerine yaşam alanları yapmışlar ve bölge Dağlık Frigya bölgesi. Burada binlerce yıl önce yaylacılık faaliyetleri yapmışlar. Bu yaylalara çıkmışlar. Onların kaldığı yaylalarda kamp kurmak, onların yürüdüğü yollardan yürümek, o binlerce yıl öncesinde ne yaşadıklarını hayal etmek gerçekten bizim için mükemmel bir duyguydu. Şu anda yağış geliyor. Çok kuvvetli bir rüzgar var. Biz de bir yangın gözetleme kulesinin arkasına saklandık. Esasında zaman olsa hemen yanda, şurada uzakta ben görüyorum şu anda.
Eski bir kale kalıntısı olduğunu söylediler. Orayı bu seferlik ziyaret edemeyeceğim. Ama bu bölgeyi çok beğendim. Mutlaka bu bölgeye değişik mevsimlerde tekrardan gelmeyi düşünüyorum sevgili dostlar. Videoyu kapatmadan önce her zamanki gibi sizlerden destek bekliyorum. Videoyu beğenerek yorum yaparsanız, abone değilseniz de abone olursanız benim için çok değerli olur. Sizlerin beğenileri, yorumları, takipleri benim için en büyük sponsor. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.